Düzce İtfaiye Müdürlüğü, yangın güvenliği bilincini artırmak ve vatandaşları yangın anında doğru müdahalelere yönlendirmek amacıyla düzenlediği eğitimlere devam ediyor.
4 kilodan bizim için 20 kilo hissedilmeye dönüşebiliyor.
Okullarda, kamu binalarında, özel işletmelerde ve sivil toplum kuruluşlarında yangın güvenliği eğitimleri düzenleyen müdürlük, 2024 yılı itibariyle 3317 vatandaşa eğitim verdi. Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürü Eğitmeni Fatih Şaguç, bu eğitimlerin amacının yangın öncesi, yangın anında ve sonrası alınması gereken önlemler konusunda toplumda farkındalık oluşturmak olduğunu söyledi. Şaguç, eğitimlerde yangının tanımı ve yangın esnasında doğru hareket etme teknikleri üzerinde durduklarını belirtti.
Düzce İtfaiye Müdürlüğü olarak okullarda, kamu binalarında, özel işletmelerde, sivil toplum kuruluşlarında eğitimler veriyoruz. Bu eğitimlerde yangın nedir? Yangında doğru davranış şekilleri nelerdir? Nasıl tedbirler almamız gerekiyor? Bunların eğitimlerini veriyoruz. Aynı zamanda oluşturduğumuz bir kontrollü yanmada da yangın söndürme cihazlarını nasıl kullanıyoruz? Bunu vatandaşlarımıza gösteriyoruz. 2024 yılında Düzce İtfaiye Müdürlüğü olarak toplam 3317 vatandaşımıza eğitim ve bilgilendirme çalışması yaptık. Bunların içinde kurumumuzu ziyaret eden minik öğrencilerimiz de var, okullarımız da var. Aynı şekilde gelen vatandaşlarımıza da aynı bilgilendirmeleri yapıyoruz. Toplumda yangın önlem bilincini oluşturmak amacımız. Eğitimleri ve gerekli olan tedbirlerin düzenli olarak periyotlarla kontrol edilmesi, bunları gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Dumanlı ortamın içinde kaldığımızda yapabileceğimiz en doğru davranış şekli mümkün olduğunca yere yakın hareket etmemiz gerekiyor. Bildiğiniz gibi duman kızgın bir hava. Bu kızgın havada yere ne kadar yakın hareket edersek o kadar daha temiz hava, daha soğuk bir hava ve daha iyi bir görüş sağlarız. Üzerimizdeki kıyafetler eğer tutuşmaya başlamışsa burada da yapabileceğimiz en doğru davranış şekli sakin kalmaya çalışmak, yere yatıp yuvarlanarak üzerimizdeki alevlerden kurtulmaya çalışmamız gerekiyor. İtfaiyeler her zaman her türlü olaya karşı asıl istasyonda hazır hale geliyor. Burada yaptığımız hizmet içi eğitimlerle, edinilen tecrübelerle aslında biz zihinsel olarak hazırlığımızı, fiziksel olarak hazırlığımızı itfaiye müdürlüğümüzde, eğitimlerimizde yapıyoruz. Yani gittiğimiz olayların her şekline hazırız. İhbar alma süreciyle başladıktan sonra olay yerine vardığımızda orada edindiğimiz bilgilerle devam ederek pratik bir şekilde operasyon planını oluşturuyoruz ve operasyon planını uygulamaya sokuyoruz. Gittiğimiz her olayda ilk önceliğimiz can. Önce can kurtarma çalışmasına giriyoruz. Ondan sonra yangının daha büyümesini, daha büyük zarara uğratmasını önlemeye çalışıyoruz. Şurada hareket etmiyoruz. Evin gibi. Başlangıç aşamasında şu bölümde gördüğümüz gibi duman.